Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay tığ işi kalp desenli anahtarlık yapacağız. Öncelikle malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Orta kalınlıkta iplikler kullanacağım. üç numara iki nokta yirmi milim ince uçlu bir tığ kullanacağım. Anahtarlık aparatım, dolgum var. Desenimize öncelikle zincir yaparak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar eğer ipliğiniz ince ise ya da eliniz sıkıysa bu sayıyı on iki, on üç yapabilirsiniz. Her zincire bir adet sık iğne yapıyoruz. Toplamda on adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, on adet sık iğnemi yaptım. Bir zincir yapıyorum, desenimi döndürüyorum. Tekrar her boşluğa bir sık iğne olacak şekilde sık iğnelerime devam ediyorum. Yine ikinci sıramızda da on adet sık iğnemiz olacak. Evet, yeni başlayan arkadaşlarımız videoyu yavaşlatarak da izleyebilirler. Evet. İkinci sıramı da tamamladım. Bu şekilde arkadaşlar toplamda dokuz sıra sık iğnelerimizi tamamlayalım. Her sırada on adet sık iğne olacak. dokuz sıra sık iğnemi tamamladım. Bakın kare oldu bu şekilde. Kare olmadıysa sizin on sırada yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında tığıma iki kez ilmeğimi doluyorum. Orta bölüme bakın tam ortasına bir adet trabzanımı yapıyorum. Devam ediyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar toplam dokuz adet trabzanımızı bu bölüme yapalım. dokuz adet trabzanımı yaptım. Kaydırma yaparak köşe bölüme sabitliyorum. Sonrasında tekrar tığıma iki kez doluyorum. Yine orta bölümü arkadaşlar, tam ortaya trabzanımı yapıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. üç, dört. Yine aynı şekilde dokuz adet trabzanımızı yapalım. dokuz adet trabzanımı yaptım. Kaydırma yapıyorum. Evet. Birinci tabanımızı tamamladık. Aynı şekilde bir adet daha taban yapalım arkadaşlar. Bu şekilde iki parça olacak elimizde. İkisinin de ters yüzü içe gelecek şekilde birbirinin üstüne koyuyoruz. Ve sık iğne yaparak birbirine birleştiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şu köşe bölüme kadar sık iğne yaparak birleştirelim. Evet, bakın köşe bölüme kadar birleştirme işlemini yaptım. Burada bir zincir, bir ya da iki zincir yapalım. Tekrar aynı boşluğa sık iğne yapıyorum. Burada kalbimizin biraz sivrilik verdik. Devam ediyorum. Evet, bu bölüme kadar yine sık iğne yaparak birleştirelim. Evet, bakın bu bölümlere geldik. Yine aynı şekilde birleştirmeye devam ediyoruz. Bakın bu bölümden başladık. Köşeye kadar geldik. Köşede aynı boşluğa iki adet sık iğne yaptık. Zincir yaptık bu bölümde sivrilik vermek için. Daha sonra yine birleştirmeye devam ediyoruz. Bu bölüme kadar birleştirelim. Evet, kalbimizin orta bölümüne geldik. Bu bölüme kaydırma yapıyoruz. Tekrar birleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi bu bölümden iç dolgumuzu koyacağız. Evet, iç dolgumu yerleştirdim. Şimdi yine sık iğne yaparak birleştirmeye devam ediyoruz kalp desenimizi. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz arkadaşlar. Küçük, büyük.
Bu şekilde kaydırma yaptım. Tamamladım. Evet, kalbimizi tamamladık. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben kenar oyası yapacağım. Kenar oyasını beyaz yapacağım arkadaşlar. Sizler kendi renginde de yapabilirsiniz. iki adet zincirimi yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bir boşluk atladım. Yanındaki boşluğa geçiyorum. Sık iğne, iki zincir, sık iğne. Bir boşluk atladım. Yanındaki boşluğa geçiyorum. iki zincir, sık iğne. Bir boşluk atlıyorum. Yanındakine. Evet, bu şekilde köşe bölüme gelelim. Köşe bölüme kadar yaptım. iki zincir yapıyorum. Sık iğne. iki zincir, sık iğne, iki zincir, sık iğne. Bu şekilde bu bölüme kadar yapalım arkadaşlar. Evet, bu bölüme kadar geldim. Şimdi bakın, boşluk atlamadan yapacağım. Dönüşlerin daha iyi olması için. Yine boşluk atlamadım. Burada bir boşluk atladım. Tekrar boşluk atlamadan yapıyorum. Evet. iki, dört, beş. Bir adet daha yapalım. Sonrasında kaydırma yapıyoruz. Orta bölüme. Yine devam ediyoruz.
Bakın arkadaşlar, şimdi bu bölümden sonra bakın bir, iki, dört, altı. altı tane var. Bu bölümde de altı tane olması gerekiyor. Ona göre dikkat ederek tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın iki, dört, altı. altı adet yaptım. Kaydırma yaparak birleştirdim. Sonrasında kaydırma yapıyorum. İpliğimi kopartmadım. Devam ediyorum. Kalbimizin ortasına kadar kaydırma ilmeklerimi yaptım. Bu bölümde de yapıyorum. Devam ediyorum. İpliğimi kopartıyorum. Daha sonra arkadan ipliğimin temizliğini yapacağım. Kalbimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi anahtarlık aparatımızı dikelim. Evet, anahtarlık aparatını da bu şekilde iğne yardımıyla diktim. Evet arkadaşlar, anahtarlığımızı tamamlamış olduk. Renk yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.